Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da anlayabileceğiniz üzere dolandırıcılardan kanmama yöntemleri ve CSGO veya direkt Steam'deki dolandırılma yöntemlerinden bir tanesinden daha bahsedeceğiz bu videoda. Bu video serisini seviyorsunuz ve sizlere de yardımcı olduğunu düşünüyorum şahsen, fakat videoya geçmeden önce takas yaparken veya alım satım yaparken dolandırılmamanın en mantıklı yollarından bir tanesi olan ve ayrıca videonun sponsoru olan SkinsMonkey'e teşekkürler ediyorum. SkinsMonkey'nin amacı klasik olarak botlarla birebir trade yapabileceğiniz veya gerekirse trade banlı bir itemi alabileceğiniz ve 7-8 gün sonra envanterinize alabileceğiniz bir site. LEGOCAN kodunu kullanarak 5 dolarlık ilk takas bonusuna sahip olabilirsiniz. Ve bunun üstüne isterseniz kripto, isterseniz Visa, isterseniz PayPal veya Zen kullanıp siteye nakit para yüklerken gene LEGOCAN kodunu kullanırsanız %35'e kadar bir bonus veriyor ve böylece al satınızı daha avantajlı yapabiliyorsunuz. Sitenin avantajlı kısımlarından bir tanesi, sürekli olarak kullanıyor olsanız da olmasanız da burada günlük, haftalık ve aylık çekilişlere sahip oluyor ve sadece bu çekilişlere dair katılmak adına siteyi kullanabilirsiniz ve şahsen önerdiğim bir şey. Ayrıca şu anda Bayonet Fade çekilişi var. Böylece trade yaptıktan sonra buraya gelip bunları kontrol etmeyi unutmayın ve böylece sizin de çıkma şansınız olsun. Dediğim gibi oldukça güzel. Ara sıra benim de trade yaptığım bir site. Eğer daha fazla sorunuz olursa şurada tam tamına bir adet videomuz var. Bunu da izlemenizi öneriyorum. Haydi videoya geçelim. Şimdi <clears throat> uzun zamandır olan ve sürekli olarak insanların profillerinin altında yorum olarak yazılan "Hey bro, we played together", işte birlikte oynadık, çok iyi oyuncusun, hadi gel seni e-spor takıma davet ediyorum, seni e-sporcu yapacağım denilen klasik bir scam taktiği vardır. Ya bu genellikle işlemez çünkü ya bizim milletimiz <laughs> çok İngilizce bilmediği için durumu anlamaz ya da sitenin fake olduğu birazcık belli olur. Ama basitçe olarak sizlere ya bunlar yorumlardan ulaşır ve aynı oyunda %100 değilsinizdir. Fakat yakın bir zamanda CS oynamışsanız size rastgele olarak der ki matchmaking'de seni buldum, yani rekabetçi oynarken seni buldum. Aim'in falan filan çok iyi, bize de tam senin gibi bir oyuncu lazım, sallıyorum AWPer, sallıyorum Rifler veya direkt senin gibi bir oyuncu lazım. Seni direkt almak istiyoruz, şu siteden kayıt ol. Turnuvaya girelim. Turnuvanın ödülü şöyle böyle bir şey. Şimdi ödülle seni kandırıyor. Bir de seni övüyor. Diyor ki lan şöyle oyuncusun, böyle oyuncusun, lan benim bile egomun hoşuna gider yani. Vay demişim adama ne vurmuşum da beni takımına davet ediyor falan böyle. Ama hani Silver 1-2 olsanız da, Global Elite olsanız da, Faceit 10 level olsanız da, FPLC eksi de olsanız dahi aynı şeyi yazıyorlar zaten botlar otomatik olarak. Ve bunun scam olup olmadığını en hızlı anlayabileceğiniz nokta öncelikle rastgele birkaç tane bir şey yazmak. Konudan tamamen alakasız bot mu yazıyor yazmıyor mu? Bot yazmıyorsa en azından isterseniz karşıdaki kişi bir tık daha güvenebilirsiniz ama böyle bir durum hiç kimsenin başına gelmez. Size e-sporcu olarak almak isteyen birisi varsa siz zaten matchmaking'den almaz, bu bir.
İkincisi, siteye Steam hesabınızı giriş yapmak istiyorsunuzdur. Mesela SkinsMonkey'de örnek verelim. SkinsMonkey giriş yaparken eğer Google'ınıza Steam kayıtlıysa ekstradan size giriş şifrenizi ve kullanıcı adınızı sormaz. Otomatik giriş yapabilirsiniz çünkü Google'da zaten Steam oturumunuz açıktır. Fakat böyle scam sitelerine giriş yaparken sanki Steam Google'ınızda açık değilmiş gibi fake bir Steam girişi olur ve oraya giriş yapmanızı ister. Farklı bir IP adresi üstünden bir nevi olarak. Ve bu sayede kullanıcısının her şeyinize erişir ve bir önceki videoda dediğimiz gibi cüzdanınızı boşaltır, oyunlarınızdan VAC ban yedirtir, envanterinizi boşaltamaz ama cüzdanınızı boşaltabilir. Ve bunlara hiç gerek yok veya VAC ban yedirtebilir. Ve böylece envanterinizi boşaltamamış olsa dahi sorun yaşayabilirsiniz. Ve envanterini onaylamadan hızlı sat diye bir seçenek var bildiğiniz üzere 50 cent ve 1 dolarlık aşağı itemlere. Böyle bir şerefsizlik yapabilir. Bu yüzden bunlara dikkat edin. Bunun dışında bir sonraki scam'imiz ise e-sporcu olmak dışında e-girl scamleri. Şimdi dürüst olalım, hepimiz oyun oynuyoruz. Hepimiz genellikle sosyal yaşantımızdan daha uzağız. Belki bazılarımız ilişkisi yok, belki bazılarımız ilişkisi var. Ama böyle güzel böyle Natyalar, Tatyanalar, Annalar, Olgalar falan geliyor, ekliyor böyle. Özellikle Rus profili oluyor. Ukraynalı, Rus, Moldova, sallıyorum o tarz ülkeler oluyor ama %95 Rus oluyor. Böyle profiller yazıyor ve profille her zaman olan şey çok net. İşte let's add me, let's play together. You know? <laughs> You know dedim hatta istemsiz. Hani ekle beni, birlikte oynayalım. İşte ya size bir fake voice kanalı atıyorlar. Oraya giriş yaparken bilgisayarınıza virüs giriyor. Sallıyorum TeamSpeak 3 gibi bir link atıyorlar size veya Discord gibi bir link atıyorlar ve sizi scamlemeye çalışıyorlar. Ya diyorlar ki ya oyun oynayacağım da hani şu skinini gönderebilir misin? Ben böyle daha çok seviyorum, skinini çok güzelmiş. Ya hani ya oynamadan önce bıçağını da almak istiyorum. Hani bir sürü şey görüyor. Kız profili görüyorsanız %95 fake'tir. Özellikle Rus ismiyle ise %99.9 fake'tir. Atılan linkleri açmayın. Arkadaşınız gönderiyorsa dahi açmayın. Neden? Şimdi burada üçüncü partımıza gireceğiz. İsim scam'i. Şimdi bunu yapan insanlar deli dehşet var ve bu benim yemekten korktuğum en büyük scamlerden bir tanesi. Neden mi? Mesela en basitine örnek veririm. Ben Bolu Bey ile sürekli olarak trade yaparım. Kendi eşyamı takas gönderirim. O benim eşyamı gönderir. Ve hani genellikle çok dikkat etmeden bakardım. Fakat en son JJ bizim moderatörlerimizden bir tanesi API scam yedikten sonra artık her trade onaylamadan önce özel olarak tarihe, kimin gönderdiğine bakıyorum. Ve bunların doğru olmasına rağmen onun gönderip göndermediğini ya Discord'dan ya da Steam'den kendim tıklayıp yazıyorum. Çünkü bazılarınız zeki olmaya çalışabilir ki bunu ünlü YouTuber'lar, yayıncılara yapıyorlar. Ve bu ciddi anlamda çalışan bir taktik. Sallıyorum, benim ismim John Reese Steam'de bildiğiniz üzere. Adam John Reese hesabını alıyor.
Arkadaş listenizde başka bir şey profilimi benzetiyor. Ve diyor ki ya aga hani konuşmuştuk, ara sıra skin verebilirim falan filan. Şunları gönderdim, atar mısın, benim ağzımla konuşuyor veya başka bir arkadaşımın ağzıyla konuşuyor. Boşunuza gelirse gönderme ihtimaliniz çok fazla. Sallıyorum, bu en yakın dönemde bir tane YouTuber'a oldu. Bunu isterseniz ayrı bir konuda video yapabilirim. Çünkü çok tatlı bir konu. İçinde ünlü traderların işe nasıl geldi, nasıl düzelttiklerini, hatta sonucu dahi yazıyor. Litvanyalı veya Letonyalı bir veya Estonyalı, hani Baltik çevresinden bir adet yayıncı ve hani FPL oyuncusuna denk geliyor. Bunu isterseniz videosunu çekmek çok isterim. Birebir kendisini fakelettiriyor ve bir anda boşuna gelip adam da oyunda olduğu için olur bro şur diyor, kabul ediyor ve scamleniyor ve 10 bin 15 bin dolardan daha fazla bir scamleniyor. Fakat sonunda iş tatlıya bağlanıyor bir şekilde. Ama siz de her zaman tatlıya bağlanacak diye bir şey yok sonuçta. O yüzden dediğim gibi dikkat edin. Trade onaylarken bakın. Kim gönderiyor, ne gönderiyor, arkadaşınız mı yazıyor? Ya yazın WhatsApp'tan, Discord'dan, Steam'den kendiniz yazın. Emin olun. Veya sizi bir e-girl gelip oyuna mı çağırıyor? Ya bir profile bakın. Fake Instagram adresi, Let's Play Together'lar. Bu tarz şeyler %100 olacaktır. Bakın abartısız diyorum, %100 olacaktır. Yoksa bile siz dikkat edin. Özellikle fake kız profillerinde, oyuncu profillerinde şu da var. Otomatik bot mesaj atar. Aynı e-spor takımına çağırma olayı gibi. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı aynı kişiler yapıyor oradaki scamleri. O yüzden onları yaparken de fıs fıs sallıyorum. Random atın, bir şey atın. Hani gerçek insan olsa dahi ne diyorsun lan sen diye düşünür adam bir anda. Belki sizin mal olduğunuzu anlamaz, salar gider. Ama en büyük önerdiğim son şey ise hesabı gizli, envanteri gizli ise %90 ihtimalle sıkıntılı bir şahıstır. Özellikle envanteri gizliyse ve kendine trader diyorsa. Bunu unutmayın ki buna da başka bir videoda değineceğim zaten. Bu en büyük klasik scam taktiklerinden bir tanesidir zaten. Neyse, umarım işinize yaramıştır video. Dediğim gibi son bir kez daha tekrarlayalım. Imposterlardan, yani arkadaşlarınızı veya sizi taklit eden insanlara dikkat edin, kanmayın ki ben sizden asla itemlerinizi istemem. Birebir özel bu konu hakkında konuşmadığımız sürece, ki olur da böyle bir mesaj alırsanız Discord'dan bana direkt sorun ve ben evet demeden veya hayır demeden hiçbir şey yapmamanızı öneriyorum. Çünkü daha kanal küçük olsa dahi böyle şeyler olabilir. Dikkat etmenizi öneriyorum. Bunun dışında e-spor takımlarına kanmayın. Fake e-spor takımlarına ve e-girl'lere de kanmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan SkinsMonkey bize sponsor olduğu için teşekkür edelim. Kod LEGOCAN kullanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.